Kullandığınız internet tarayıcısının adres çubuğuna www.esksakademi.saglik.gov.tr yazıp Enter tuşuna bastığınızda eğitim sistemimizin ana sayfasına ulaşabilirsiniz. Ana sayfanın sağ üst köşesinde yer alan giriş kısmına sistem yöneticilerimiz tarafından adınıza düzenlenmiş kullanıcı adı ve şifrenizi yazıp giriş butonuna tıklayarak sisteme erişebilirsiniz. Sisteme giriş işlemini tamamladığınızda konferansa katılabilmek için sağ tarafta bulunan dikey menüden canlı konferans butonuna tıklamanız gerekir. Açılan canlı konferans sayfasında katılabileceğiniz konferansların adı görüntülenecektir. Konferans adının yanında bulunan Başlat butonuna tıklayarak konferansa katılım işlemini başlatmış olacaksınız. Sisteme giriş yapıldığında karşınıza çıkan ilk uyarı ekranı izin ver butonu tıklanarak aktif hale getirilir. Hemen ardında beliren ekranda sesli katıl butonuna tıkladığınızda konferansı dinlemek üzere sisteme girişiniz tamamlanmış olacaktır. Konferans esnasında söz almak isterseniz ekranın sol üst panelinde yer alan söz al butonuna tıklayarak söz hakkı isteyebilirsiniz. Konuşmacının sizi web kamerasından görebilmesini istiyorsanız ekranın sol üst kısmında bulunan kamera simgesine ve ardından açılan ekranda da play butonuna tıklayarak konferansa görüntülü olarak katılmış olursunuz. Konferans sırasında sorularınızı ekranın sağ tarafında bulunan sohbet kısmını kullanarak konuşmacıya iletebilirsiniz.